Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internetimizin hızını nasıl arttırabiliriz? Onunla ilgili birkaç ipucu vereceğim. Öncelikle sağ alt tarafta görev çubuğunda bulunan bağlantı, ağ bağlantısı bölümüne sağ tıklıyoruz. Ağ ve paylaşım merkezlerini aç dedikten sonra bağdaştırıcı ayarı, sonrasında yerel ağ bağlantısı özellikler, zaten Microsoft ağları için istemci yani Ethernet diyor. Yapılandır diyoruz. Gelişmiş hız ve çift yönlü. Hız ve çift yönlü diyor. Bu sizde otomatik anlaşma olarak mevcuttur ama bunu hızlanması için ufak da olsa bir etki yapıyor. O MPS tam çift yönlü seçmeniz yeterli olacaktır. Bir başka yol ise çalıştır. Çalıştır komutuna rk gpedit.msc, aynı buradaki gördüğünüz gibi yazıyorsunuz. Şöyle. Evet. Yazacağınız kod burası. Sonrasında tamam dedikten sonra açılan pencerede yönetim şablonları, ağ bölümü, sonra da QoS paket zamanlayıcıya çift tıklıyoruz. Ayrılabilir bant genişliğini sınırla bölümüne çift tıklıyor. Açılan bölümde burası zaten yapılandırılmadı gözükür. Bu etkin tıkladıktan sonra bant genişliği sınırı 0 diyoruz. Yani sınırsız bırakıyoruz. Burada genelde %20 vardır. Bu Windows %20'sini hızın düşürüyor. Bu biraz karışık geldiyse kod işi, buradan aynı şekilde ağ ve paylaşım merkezi, gelişmiş bağdaştırıcı, özellikler, yapılandır, gelişmiş. Aynı şekilde evet, şu bölgelerde olacak idi diye bir düşüncem var idi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuralar. Buradaki bölgeler.
Buradan da ayarlama yapabilirsiniz. Ondan sonra burada önerebileceğim başka bir yok. Başka bir bölüm tavsiye edeceğim. Düzeltilebilecek bir seçenek yok. Şöyle tekrar bakalım. Genel bir kontrol yapalım. Evet. Normal birey olarak yapabileceğiniz iki basit yöntem ile internet hızınızı %30, %40 civarında arttırabilirsiniz. Yani yaptığımız yöntemler işe yarıyor. Yani yaramıyor değil. Yani öyle hikayeden olsun diye sonuçta yapan insanlar onları oraya yerleştirmedi. Daha detayları var. Öğrendikçe video çekip paylaşımda bulunacağız. Videoya katkısı olan Selçuk kardeşime de teşekkür ediyorum buradan. Kanalıma abone olursanız hem beni motive edersiniz hem bana destek olmuş olursunuz. Bu da benim daha kaliteli videolar çekmeme neden olacaktır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.